Efendim merhaba, iyi akşamlar. Kitap Tosbağası'ndan güzel bir akşam dileyerek bu haftaki tavsiyemize geçiyorum hemen. Kitabımız Dönmek Mümkün Olsa, Marc Levy'nin bir romanı. Marc'ı Türkçe'ye çevrilmiş birçok eserlerinden tanıyoruz zaten. Bu romanda yazar gerçekten de enteresan bir üçgenin köşelerinde yaşananları önümüze getiriyor. Bir bakıma hikayeyi, hayatı, cuntayı ve aşkı anlamaya çalışma çabası olarak değerlendirebiliriz. Romanları 40'tan fazla dile çevrilen ve milyonlarca insanın okumayı tercih ettiği bir isim Marc. İşin içine her zaman bir polisiye katıyor ve meraklı ve farklı insanların yaşamlarına ait deneyimleriyle buluşmayı da seviyor yazar. Ama bu romanda insanı sarsan bir hikayenin, genel bir hikayenin peşinde. Mesleki saygınlığın toprak altında onursuzca süründüğü bir toplumda bir işin nasıl yapılacağı bu kitabın bize hatırlattığı temel ana fikirlerden birisi. İşin şöyle bir tarafı da var tabii. Çok tartışılan bir konu Türkiye'de. Neden doğru dürüst bir gazeteci çıkmadığı sorusu cevabı bekliyor bizden. Geçmişte olduğu gibi bugünlerde de bir yandaş medya sınıflandırmasıyla anlatılmaya çalışılıyor bu iş ama aslında mesele hiç de öyle değil. Yandaşlıkla ilgili değil daha doğrusu. Yandaş da olursunuz, karşı tarafta da olursunuz, karşı tarafın yandaşı olursunuz ama adam olmanız ve mesleğe saygı duymanız gerekir. Bunu kitap çok da gözümüze sokmadan bize bir kez daha, hatta kıdemli deyimi çerçevesinde bu işin ne işe yaradığını, mesleki değerin ne olduğunu gösteriyor kitap. Bu açıdan da çok önemli. Bir Latin Amerika ülkesinin hazin junta hikayeleri ve Uzak Doğu'nun kaçırılan çocukları, ailelerin dramı, içine düşülen yalnızlığın en acı ipuçları olarak karşımıza çıkıyor. Çocukları elinden alınan annelerin hayattan beklentileri, ne nereli oldukları, ne kaşlarının gözlerinin güzelliği, ne vücutlarının kıvrımları, ortaya çıkan tek hakikat var. Bir arkadaşlarının yolunu gözler gibi ölümü gözlemeleri. Çünkü her şeylerini kaybetmişler. Yakın tarihimizde büyük acılara sebep olan junta dönemlerinin üzerine çok az şeylerin yazıldığı ülkemizde neredeyse bütün ülkedekilerin birbirinin kopyası olduğu askeri juntanın nelere kadir olduğunu öğrenmenin bir yolu Dönmek Mümkün Olsa da bu kitapta önümüze çıkıyor. Samimi bir iman ile bir anlık boşluğun arasında gidip gelen hayatımızın aslında bu büyük dünyadaki basit bir imtihanın en ucu açık soruları olduğunu bir kez daha romanı okuyunca anlayabiliyorsunuz.
Eğer gazetelerin kahramanlardan çok katillere ilgi duymasını yadırgıyorsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız. Aşk, hayatın her zaman önümüze çıkarttığı anlamını ve değerini çoğu kez karıştırdığımız fırtına olarak burada da karşımıza çıkarıyor. Yazarın tespiti şöyle: başımızı döndüren bir kadın karşısında elimiz ayağımız birbirine dolanıyor. Yaşımız kaç olursa olsun. Evet, okuyun, eliniz ayağınız birbirine dolansın. Haftaya Perşembe akşamı saat 20'de buluşmak üzere. Hoşça kalın.